İstanbul'un karmaşasından vapurla uzaklaşırken martı sesleri yavaş yavaş motor gürültüsünü bastırmaya başlar. Karşımızda Marmara'nın ortasında bir zümrüt gibi parlayan Prens Adaları'nın en büyüğü duruyor, Büyükada. Yaklaşık beş nokta dört kilometre karelik yüz ölçümüyle bu ada sadece bir kara parçası değil, İstanbul'un yanı başında korunmuş bir rüyadır. Coğrafi olarak iki ana tepeden oluşur. Kuzeyde İsa Tepesi, güneyde ise meşhur Yüce Tepe. Bu iki zirve adanın sadece siluetini değil, aynı zamanda zorlu ama bir o kadar da keyifli yollarını belirler. Tarih burada her köşe başında size fısıldar. Bizans imparatorlarının sürgün yeri olan bu topraklar, Osmanlı döneminde zarafetin ve dinlenmenin merkezi haline gelmiştir. Aya Yorgi Manastırı'nın bin yıllık huzuru, Reşat Nuri Güntekin'in kalemine ilham veren sokaklar ve her biri birer sanat eseri olan o meşhur köşkler. Splendid Palas'ın gümüş kubbelerinden bakarken vaktin neden burada durduğunu anlarsınız. Büyükada'nın bitki örtüsü ise tam bir Akdeniz mozaiğidir. Çam ormanlarının kokusu, mimozaların sarısı ve erguvanların moruyla birleşince burayı gezmek bir turistik faaliyetten öte bir yenilenme seansına dönüşür. Ancak bu güzellikleri keşfetmek için sadece hevesli olmak yetmez. Büyükada'nın yolları tecrübesiz bir sürücü için gizli tuzaklarla doludur. İşte biz bisiklet inisiyatifi olarak burada devreye giriyoruz. Bizimle yola çıkanlar için macera sele üzerine oturmadan çok önce başlar. Tur öncesinde her katılımcımızla tek tek ilgileniyoruz. Bisikletinizin sele yüksekliğinden gidon açısına kadar tüm ayarları sizin anatomik yapınıza göre optimize ediliyor. Çünkü yanlış bir ayar, keyifli bir turu ağrılı bir tecrübeye dönüştürebilir. Eğitimlerimiz ise sürüşün temelidir. Fren kullanımının sadece yavaşlamak değil, dengeyi korumak olduğunu, vites değişiminin ise yokuşlara meydan okumak için en büyük silahınız olduğunu öğretiyoruz. Büyükada'nın meşhur tırmanışlarında enerjinizi nasıl tasarruflu kullanacağınızı, inişlerde ise hızınızı nasıl kontrol altında tutacağınızı pratiklerle gösteriyoruz. Sadece bireysel sürüşü değil, grup sürüşü disiplinini de aşılıyoruz. Diğer katılımcılarla uyum içinde hareket etmek hem güvenliği artırır hem de sürüşün sinerjisini güçlendirir. Adanın değişen trafik yapısında elektrikli araçlar ve yayalar arasında bir hayalet gibi saygıyla süzülmenin kurallarını anlatıyoruz. Eğitim ve kontroller tamamlandığında deneyimli rehberlerimizin öncülüğünde konvoyumuz harekete geçer. Rehber eşliğinde sürmek, adanın labirentvari sokaklarında kaybolma endişesini ortadan kaldırır. Bizimle yola çıkan herkes arkasında profesyonel bir desteğin olduğunu bilmenin huzurunu yaşar. Bir lastik patladığında ya da bir vites takıldığında turunuz yarım kalmaz. Teknik ekibimiz saniyeler içinde müdahale eder.
Bu turlar sadece yol kat etmek üzerine kurulu değildir. Rehberlerimiz sizi adanın en bakir noktalarına götürür, en güzel manzara noktalarında molalar veririz. Her yaştan ve her seviyeden insanın katılabileceği kadar kapsayıcı ama her saniyesi heyecan dolu bir yapı oluşturduk. Çocuklarınızla, arkadaşlarınızla ya da tek başınıza gelin. Konvoyun ritmi size her zaman eşlik edecektir. Güvenlik ve eğlence arasındaki o hassas dengeyi bisiklet inisiyatifinin yıllara dayanan tecrübesiyle koruyoruz. Sonuç olarak şunu unutmamalı. Büyükada'yı yürüyerek ancak bir kısmını görebilirsiniz. Başka bir araçla ise sadece içinden geçersiniz. Ama bisikletle, bisikletle o adanın bir parçası olursunuz. Rüzgarını teninizde duyar, çamların kokusunu ciğerlerinize çeker ve her virajda yeni bir tarihle göz göze gelirsiniz. Çünkü Büyükada ancak bisikletle gezilir. Ama bilinçle, teknikle ve güvenle. Siz de bu eşsiz deneyimi işin ehliyle yaşamak istiyorsanız bize katılın. İnisiyatifi ele alın, hayatı pedallayın. Ayrıntılar ve başvuru w w w nokta bisiklet inisiyatifi nokta com.
Pedal çeviriyorum, rüzgarı hissediyorum. Büyükada'da bisiklet turu, keyif dolu bir eğlence. Her dönüşte bir hikaye, her tepe bir manzara. Bisikletin sahibiyle başlıyorum maceraya. Bisiklet inisiyatifi, özgürlük şöleni bizim için. Bizi başka dünyalara götürüyor. Heyecanla pedallar çevirin, Büyükada'nın bisiklet yolu. Keşfedilmeyi bekleyen bir dünya. Ruhu olan bir yolculuk, bizim için sonsuz bir armağan. Bisiklet inisiyatifi, birlikte pedallar çevirelim, keyfini çıkaralım. Özgürce dünyayı dolaşalım. Bisiklet inisiyatifi, haydi hep birlikte yola çıkalım. Bu macera bizim, pedallarla özgürlüğü yakalayalım. Bisiklet inisiyatifi, haydi hep birlikte yola çıkalım. Bu macera bizim, pedallarla özgürlüğü yakalayalım.